Kanalımdan ve mutfağımdan herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çıtır çıtır pratik bir börek tarifiyle geldim. Sizleri çok bekletmeden hemen tarife geçiyorum. Tarifim için ilk olarak yoğurma kabıma beş bardak un, bir tatlı kaşığı tuz, bir bardak kadar suyu aldıktan sonra yavaş yavaş hamurumu yoğurmaya başladım. Suyun hafif ılık olmasına dikkat edin, daha rahat açılıyor. Kesinlikle sıcak olmaması gerekiyor. Sadece biraz ılıklık olursa daha iyi oluyor. Suyu azar azar dikkatli bir şekilde eklemeye özen gösterin. Unun markasına ve kalitesine göre değişkenlik gösterebiliyor. Ben iki bardak kadar su kullandım. Yaklaşık iki üç yemek kaşığı kadar su bardağın dibinde kaldı. Hamur yoğurma kısmından çok fazla kesmeden hamurumu yoğurmaya devam ediyorum. Hamurumu yoğurma kabında yoğurup toparladıktan sonra masada yoğurmaya devam edeceğim. Masada en az dört beş dakika kadar yoğurmanızı tavsiye ederim. Bu tarz tariflerde hamuru ne kadar güzel yoğurursanız yaptığınız hamur işi tariflerinden o kadar memnun kalırsınız. Tezgaha hiç un serpmeden hamurumu bu şekilde yırtarak yoğuruyorum. Eğer hamuru bu şekilde bütün bütün yırtarak yoğuramıyorsanız hemen ilerleyen dakikalarda parça parça olacak şekilde de göstereceğim. Bu şekilde parçalayıp daha sonra yoğurup kenara alıp hepsini bu şekilde yoğurabilirsiniz. İlk defa deneyenler zorlanacağı için bu şekilde de göstermek istedim. Ben hamurumu yoğurmaya devam ederken buraya kadar gelmiş olan siz değerli takipçilerimden her zaman olduğu gibi ricam yoruma kalp olur, emoji olur veya tarifim hakkında farklı bir fikriniz varsa bunu da benimle paylaşabilirsiniz. Ayrıca videolarımı sevdiğiniz kişilerle de paylaşarak bana bu şekilde destek olabilirsiniz. Hamuru sakız kıvamına gelinceye kadar güzel bir şekilde yoğurdum. Hamuru şöyle bir toparlıyorum. Toparladıktan sonra buzdolabı poşetinin içerisine alıp yaklaşık yarım saat kadar dinlendiriyorum.
Dinlenen hamuru poşetin içerisinden çıkartıp toparladıktan sonra bıçak yardımı ile dokuz parçaya bölüp bezelerimi hazırlıyorum. Videonun bazı bölümlerini kestim. Kesinlikle aklınızda herhangi bir soru işareti kalmasın. Ayrıntılı bir şekilde göstermeye çalışacağım. Parçaları koparttıktan sonra büyük parçalardan başlayarak bezelerimi hazırlıyorum. Büyük parçaları elimle toparladıktan sonra fazla olan kısmı bu şekilde alıyorum. Daha sonra küçük olan parçalara ek yapıyorum. Bezelerimi hazırladım. Bezelerin üzerini buzdolabı poşetiyle kapatıp bu şekilde on dakika kadar dinlendiriyorum ki daha rahat bir şekilde açılsın. Kenarlardan hava alıp kurumaması için üzerini mutfak beziyle de kapatabilirsiniz. Ama mutlaka poşet ile kapatın ki hamur kendini salsın. Hemen hızlı bir şekilde açma işlemine geçiyorum. Tezgahı biraz unladıktan sonra elimle büyütüyorum. İlk olarak merdane yardımı ile daha sonra oklava yardımı ile hamuru büyütüyorum. İlk iki yufkayı açıp kenara aldıktan sonra üçüncü yufkayı da aynı bu şekilde açıyorum. Açma kısmını çok fazla göstermedim. Video gerçekten çok uzun oluyor o zaman. Hamuru açtıktan sonra hazırladığım yağ karışımından her yerine gelecek şekilde güzelce sürüyorum. Videoda görüldüğü gibi katlayıp her katına yağ sürüyorum.
İlk katladığım yufkayı kenara alıyorum. İkinci yufkayı aynı şekilde yağlıyorum. Yağın her yerine değmesine dikkat edin. En önemli püf noktalarından birisi bu. Kat kat ve tel tel olmasını istiyorsanız yağ sürmeye dikkat edin. Yağladım, katladım, hamuru ortasına yerleştiriyorum. Üzerini bu şekilde aynı şekilde katladım. Katlarken hamuru hafif çekiştirebilirsiniz. Tam da bu aşamada bir püf noktası vermek istiyorum. Üçüncü yufkayı diğer iki yufkadan biraz daha büyük açmanız gerekiyor ki diğer açtığınız, katladığınız yufkalar ortasına rahat bir şekilde yerleşsin. Üçüncü yufkayı serdim. Her yerine gelecek şekilde yağdan sürüyorum. Daha sonra katladığım diğer iki yufkayı ortasına yerleştiriyorum. Kenarlardan çekiştirerek katlıyorum. dokuz bezeyi de aynı bu şekilde hazırlıyorum. Daha sonra ilk hazırlamış olduğumdan başlayarak hemen açma işlemine başlıyorum. Üzerine poşet serdim. Daha sonra da sofra bezi serdiğim için kesinlikle kuruma olmadı. Eğer açık bırakırsanız kuruma olacaktır. İstediğiniz gibi açılmayacaktır. Kuruma olmaması için üzerini mutlaka kapatın. Dikdörtgen şeklinde açıyorum. Ben bu hamurdan dört tane börek elde edeceğim. Ona göre ayarlıyorum. Hamurun düzgün kısmı üstte olacak şekilde açıyorum. Daha sonra diğer tarafını çevireceğim. Düzgün olan kısım altta kalacak. Hamuru yeteri kadar açtım. Daha sonra rulet yardımı ile dört eşit parçaya bölüyorum. Bu arada ben börekleri biraz büyük hazırladım. İsterseniz daha küçük de hazırlayabilirsiniz. Porsiyonluk küçük, böyle tek lokmalık olarak da hazırlayabilirsiniz. Hemen rulet yardımı ile kesiyorum. Ben genelde parmak ölçüsü yapıyorum bu şekilde. İsterseniz metrede kullanabilirsiniz. Kenarlarını düzeltiyorum. Eğer gözünüze batan kısımları varsa rulet yardımı ile kesebilirsiniz. İç malzemesi için ben patates, karabiber ve tuz kullandım. beş altı adet patatesi haşladıktan sonra ezdim. Ezdikten sonra tuz ve karabiber ekledim. İç malzemesini koydum. Daha sonra videoda görüldüğü gibi katlıyorum. Benim börekler biraz dikdörtgen oldular. O yüzden kenarlardan keseceğim.
Böreklerin hepsini aynı şekilde hazırladıktan sonra yağlı kağıt serdiğim tepsiye alıyorum. Üzerlerine yumurta sarısı sürdükten sonra önceden ısıtılmış yüz seksen derecelik fırında altı üstü nar gibi kızarıncaya kadar böreklerimi pişireceğim. İsterseniz sadece sıvı yağ sürerek de bu böreklerinizi hazırlayabilirsiniz. Bu tarz börekleri ben genelde sıvı yağ sürüyorum. Bu sefer yumurta sürdüm. İnanılmaz lezzetli oldu. Lezzetine hiçbir sözüm yok. Ama sadece sıvı yağ sürdüğüm zaman daha yavaş yavaş pişiyor ve içerisi daha güzel kabarıyor. Ama inanılmaz lezzetli oldu. Bana güvenerek tarifi deneyebilirsiniz. Bu böreği tekrar yapacak olsam tekrardan üzerine yumurta sarısı sürerim. Ara ara fırının derecesini düşürün ki içerisi de güzel bir şekilde pişsin. Ben ilk fırına koyduğum zaman yüz seksen dereceye koydum. Bir on beş dakika kadar yüz altmış dereceye düşürdüm. Daha sonra tekrardan yüz seksen dereceye çıkarttım. O şekilde pişirdim. Nasıl yaptıysam o şekilde anlatıyorum. Umarım sizler de tarifi denediğiniz zaman çok memnun kalırsınız. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma hala abone değilseniz bu videodan sonra kanalıma abone olmayı, bildirim zilini açmayı lütfen unutmayın. Kendinize ve sevdiklerinize çok iyi bakın. Başka bir tarifte, başka bir lezzette görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.